Öncelikle makineyi mutlaka açma kapama basılı tuttum, cihazı açtım. Seçmek istediğim programımı sağlı sollu istemiş olduğum yönde çevirebiliyorum. Çevirmiş olduğum programa göre cihazın bir kurutma seviyesi ve çalışacağı tahmini süreyi ekranda gösteriyor. Vermiş olduğu yarım dolu güneş işareti içerisinden çıkartır, katlayıp dolaba koyabileceğiniz seviyede bir çamaşır çıkartır. Bu seviyeyi değiştirebilmek için kurutma seviyesine dokunmanız gerekiyor. İçerisi boş güneş hafif nemli kalanı ütüyle kurulanması gereken çamaşırlar için. Dolaplık dedik, kupkuru. Günlük çamaşırı bu bölümde kırıştırır. Genelde bakımı kolay olan giysi, havlu, bornoz, el bezi gibi şeyleri bu seviyede kurutabilirsiniz. Cihazın size vermiş olduğu sürelerin tamamen tahminidir. İçerisinde bir tane havlu attım. Havluyu bu seviyeye yarım saatte ulaştırdıysa yarım saatte kapanır. Bu süreyi yapacak diye bir kaidesi yok, bilginiz olsun. Önemli olan içindeki çamaşırı bu seviyeye ne zaman ulaştırdığıdır. Kurutma seviyesinin altında kırışıklık önleme butonu mevcut. Maksimum 2 saate kadar yükseliyor. Bu demektir ki cihaz programı bitirdikten sonra makine durup çamaşırlar üst üste çöküp kırışma yapmasın diye vermiş olduğunuz süre kadar yavaş yavaş sağlı sollu çevirmeye devam edecektir. Tekrar bastığımda kapandı. Sağ tarafta kurutma süresi programı mevcut. Her bastığımda 10'ar dakika yükseliyor. İçerisine çamaşır attım. İçindeki çamaşırı 50 dakikada ne kuruttuysa kârdır dedim. O şekilde kullanıyorum. Yani yeterli de gelebilir, yetersiz de gelebilir. Başlangıç erteleme butonum saat bazında yükselir. Örneğin 6 saat dedim. Start'a bastım. Cihazım şu an 6 saat sonra çalışmaya başlayacak demektir. Programı iptal etmek istediğimde orta konumu almanız yeterli oluyor. Program kısmına tekrar çevirdiğimde sesli uyarım şu anda aktif. Kapattım. Şu anda bitirdiği zaman sizi sesli olarak uyarmayacak demektir. Şu an aktifleştirdim. Pamuklu giysilerinizde hassas davranmasını istediğinizde bu butonu seçebiliyorsunuz. 10 dakika daha fazla eklemiş oluyor üzerine. Bir de sessiz modu mevcut. 2 saat 50 dakikayı uzuyor. Şöyle bastığımda gayet sessiz bir cihazdır. Genelde yatak odalarında vesaire çalışırken de kullanılabiliyor. Maksimum sesi bu. Makinem çalışma esnasındayken dışarıda unutmuş olduğum bir çamaşırım varsa eğer içerisine eklemek istiyorum. Makine çalışırken bu şekilde kapağı açabiliyorum. Ekstra bir yere dokunmam gerekmiyor. Unuttuğum çamaşırı içerisine ekledim, kapağımı tekrar kapattım. Butonum yanıp sönmeye devam ediyor. Bastığım zaman cihazım çalışmaya kaldığı yerden devam ediyor. İptal etmek istediğimde orta konuma aldım program butonumu. Gördüğünüz gibi 3 çizgi yaptı. Her şey iptal oldu. Sağ kısımda buhar seviyesi butonu mevcut. Buhar seviyesinin yanında çocuk kilidi işareti gösteriyor. 3 saniye buhar seviyesine basılı tuttuğum zaman çocuk kilidi ekranda devreye giriyor. Devreden çıkarmak için yine 3 saniye basılı tutmanız gerekiyor.
Şimdi programların üzerinde pamuklu sentetik havalandırmaların üzerinde şurada göründüğü gibi buhar işaretleri mevcut. Yani buhar seviyesine dokunduğum zaman normal kurutma programından çıktı. Sadece kuru temizleme buhar özelliğine geçmiş oldu. Pamuklu çamaşırlarım var. 3-5 tane tişörtüm örneğin kırışmışlar ama ütüleyecek çok vaktim yok. Hemen 53 dakikalık programa atıp çamaşırların üzerindeki bütün kırışıklığı aldırabiliyorsunuz. Ütülenmiş gibi bir çamaşır çıkartabiliyor. Şu an buhar haznesinde su olmadığı için yanıp sönüyor. Bir program kullandıktan sonra cihaz kendi suyunu içerisine doldurma yapacak. Sentetik programlar için de geçerli buhar seviyesine bastım. Örneğin tülleri yıkadınız. Tüller genelde kurutma yapılmaz. O yüzden tek parça halinde az miktarda çamaşır atarak tüllerin üzerindeki kırışıklığı aldırabiliyorsunuz. Havalandırma özelliği dışarıdan geldim yemek veya sigara kokusu üzerime sindi. Yıkamak istemediğim kuru çamaşırı maksimum 1 kiloya kadar atıp kötü kokulardan arındırabiliyorsunuz. Program bölümünde hassas yünlü elde yıkanan çamaşırlar için özel program var. Kuş tüyü montum mevcut. Outdoor dediği su geçirmeyen yağmurluk mont, kar kıyafeti tipindeki çamaşırlar. Nevresim X-Large yani büyük geniş. Nevresim tipindeki büyük çamaşırları genel olarak tek parça halinde atın. <clears throat> Hijyen programı anti-alerji buharlıdır. Burası 4 saat 25 dakika uzun bir çalışma süresi var. Müdahale ettirmeyecektir. Bilginiz olsun. Bu mix care dediği de karışık giysiler için geçerli. Tekrar çevirdim. Kapalı konu bu şekilde. Her kurutma bitiminden sonra cihazın çamaşırın suyunu bu haznesine dolduracak. Doldurmuş olduğu suyu buradan dışarıya tahliye edip boşaltmanız gerekiyor. Bunun içerisindeki su saf sudur. Ütülerinizde kullanırsanız ütülerinize kireç yaptırmaz. Bilginiz olsun. Bu bölümde de eğer makineniz dışarıya gidere bağlıysa, kendiniz dışarıdan suyu koymanız gerekiyorsa bu bölümde buhar haznesi suyunun yuvası mevcut. Makine çalıştığı zaman önce kendi suyunu dolduracak, fazlasını buraya atacak. Dışarıdan farklı bir su kesinlikle koyulmuyor makineye, bilginiz olsun. Her kurutma bitiminden sonra cihazın iç kapağını açtım, filtresini bu şekilde elime aldım. Açtığımda elinizle almanız veya süpürgeyle çektirmeniz yeterli olacaktır. Yıkamanızda aykırı bir durum yok, bilginiz olsun. Bu şekilde kalsın. Ayda bir defa mavi olan kapağımı açıyorum. Mıknatıslı bir kapaktır. İçeride bir kapağım daha mevcut. Bu bölümü de açıyorum. Biraz daha aşağı inebilirsin. Karşı tarafta görmüş olduğum ızgara bölümüne kesinlikle el sürmeden süpürgelerin fırçalı uçlarıyla ayda bir sefer bu bölümü temizlemeniz gerekiyor. Şu anki makinamızın içerisinden o bölümü temizlemek için şu şekilde bir tarağı mevcut çıkmış oluyor. Bununla kullanabilirsiniz. Sadece yukarıdan aşağı dikey bir şekilde. Burası nemli veya ıslak olabilir. Nemli olması normaldir. Kuruduktan sonra temizliğini yapın derim.
Eğer 2 seneni doldurduysa makine, buradan dışarıya su taşırmaya başladıysa cihazın artık bakım vakti gelmiş. Bu görmüş olduğunuz ızgara artık tıkanmış demektir. Burada görünen ızgara bölümü en arkaya doğru uzayan büyük uzun bir ızgara bölümüdür. Her kurutma makinesinin 2 senede bir servis tarafından bakım görmesi gerekir. 10 yıllık motor garantisi olarak göstermiş olduğu özellik, kapağı açtığımda bu alttaki Electrolux yazılı barkodun fotoğrafını çekip electrolux.com.tr'ye üye olup bu fotoğrafı oraya yüklediğinizde 10 yıllık motor garantiniz o şekilde devreye giriyor. Temizlik bakımıyla alakalı yardımcı QR kodu da burada mevcut. Hayırlı uğurlu olsun, güle güle kullanın.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Sormak istediğim bir şey varsa buyurun.